Gezegen oluşumunun tüm kurallarını hiçe sayan bir dünya keşfedildi. TOI-4507b, bu sadece bir gaz devi değil, bir bilim muamması. Bu gezegen bir süper şişkin, boyutu neredeyse Jüpiter kadar. Yani Dünya'dan tam 9 kat büyük ama yoğunluğu çok çok düşük. Yani kütlesi Satürn'ün onda birinden bile az. Adeta uzayda yüzen dev bir marshmallow. En şaşırtıcı kısmı ise yıldızı. TOI 4507b yalnızca 700 milyon yıllık kozmik standartlarda çok genç bir yıldızın yörüngesinde. Bu kadar genç bir sistemde bu kadar şişkin bir gezegenin var olması teorileri zorluyor. Gezegenler genelde yıldızlarının ekvator düzleminde döner, değil mi? Ama TOI 4507b, yıldızının etrafında neredeyse dik bir açıyla, kutupsal bir yörüngede dönüyor. Üstelik yörünge periyodu da bu tip gezegenler için inanılmaz uzun, tam 105 gün. Nasıl bu hale geldi? Bilim insanları iki ana senaryo üzerinde duruyor. Birincisi, sistemin erken dönemlerinde gezegen diskini bozan katastrofik bir olay. İkincisi ise çok uzakta bulunan başka bir gezegenin kütle çekim etkisiyle eğik yörüngeye itmesi. Tüm bu gariplikler TOI 4507b'yi James Webb Uzay Teleskobu için bir numaralı hedef yapıyor. Atmosferindeki kimyasal izlerini inceleyerek bu gezegenin sırrını çözmeyi ve evrenin oluşum yasalarını yeniden yazmayı umuyoruz.